Selamlar YouTube. Şimdi bugün Red Clan'ı göstereceğim size. Şimdi Red Clan'a gitmenin iki yolu var arkadaşlar. Ben size her levelden gidebilecek arkadaşlar yolunu göstereceğim. İlk önce Grand Forest'a gidiyoruz. Burada arkadaşlar sol taraftan Mystic Swamp'a geçiyoruz. Aslında gitmenin bir yol daha var ama orada gidebilmek için en az 80 level olmanız lazım. Buradan gidebilirsiniz. Daha dışlarda arkadaşlar bu yoldan gidebiliyor. Gitmişler arkadaşlar da. Oyun sesi biraz fazla açsana, biraz kısalım. Aslında Red Clan biraz zor yani. 70 level bir arkadaş için veya 80 level bir insan için yani tek başına zorlayabilir. Hani şu anda ben 95 level olmama rağmen beni bile zorluyor. Ama hani iki kişi olsanız çok rahat dönebilirsiniz. Yani çok da güçsüz olmazsanız. Şöyle gelelim. Şimdi size iki tane yol göstereceğim. Yani burada bazı göstermem gereken püf noktalar var. Onları anlatacağım. Şuradan bir keselim, şunları temizleyelim. Şimdi bilmeyen arkadaşlar için, genellikle biliyorsunuz da bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum. Bu kapıda mesela iki kişi girdiniz. Eğer bu kapıdan girerseniz bu kapı kapanıyor. Boss da tek başına kalıyorsunuz. O yüzden ya bir tane saldırı petiniz olacak. Mesela şöyle bastınız. Saldırı petini buna gönderip şöyle saldırtırsanız boss size gelecektir. Veya diyelim ki saldırı petiniz yok. Ne yapacaksınız arkadaşlar? Bakın şuradan buraya çıkarsanız böyle, böyle. Buradan karşıya atlayıp şu şekilde arkadaşlar içeri girebilirsiniz bakın. Bakın böyle yaptığınızda kapı kapanmıyor. Sonra boss'u kesersiniz mesela böyle bir tane vurdunuz değil mi? Boss sizi takip edecek ya, diğer arkadaş girmesin. Tam bu kapının önüne geldiği zaman shift atarsınız, yani dash atarsınız, dışarı çıkmış olursunuz. Boss'un yanınıza geleceksiniz. Sonra burada kesebilirsiniz. Hani içeri girerseniz tek başınıza kalırsınız. Boss'la tek başına kapışmak zorunda kalırsınız. O yüzden dikkat edin arkadaşlar burada.
Şimdi inşallah ölmeyiz. Boss şey attığı zaman tek atıyor normalde. Gerçi 20k defansımız var ama Master Skill attığı zaman direkt ölüyoruz. İnşallah ölmeyiz. Bakalım. Ya 9K canımız kaldı. Bir tane daha atsa içimizden geçer. Yani dediğim gibi bu aslında bunları tek başına da kesmek zor. Hani biz biraz daha güçlü olduğumuz için, bizim 20k defansımız olduğu için böyle kolay oluyor. Normalde tek yapılacak bir zindan değil burası arkadaşlar. Şöyle birazdan keseriz herhalde. İyi, en azından öldürmüyor. Ondan kışta geldi, onu da gireriz. Şimdi bu video 3 parça halinde gelecek arkadaşlar. Şimdi bu birinci bölüm olacak. Çünkü bir tane şifre var. O şifreyi göstereceğim. Şimdi tekrar tekrar rushlayıp videoları birleştirmek istemiyorum. Şimdi bir dakika, şunlar temizleyelim de bizi rahatsız etmesinler. Şimdi arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken nokta şu. Bakın şifre geldi değil mi? Şimdi bu şifre en uzun olanı. Buradan sağ yapıyoruz, yukarı yapıyoruz. Yani yolları arkadaşlar en uzun yoldan gitmeye çalışın. Hani kısa yoldan gitmeye uğraşmayın sakın. Hani ne kadar uzun yoldan gidebiliyorsanız anahtara o yol seçin. Mesela buradan gittik, mesela sağa gittiniz. Yukarı gittik. Sağa gitmeye çalışmayın. Daha uzatın yolu. Çünkü sağa gidersek olmayacak yani. Tekrar sol yapın. Tekrar yukarı. Sağ. Yukarı. Şimdi bakın artık gidebiliriz anahtara. Bu yolu kaydın, bir yere yazın. Devamını yapmayacağım Red Clan'ın. Çünkü devamında da aynı olay. Gidiyorsunuz. İleride okçu var. Okçu ile aynı şekilde saldırı petiniz varsa çıkabilirsiniz veya yukarıda atlarsınız. Okçuda şöyle bir püf nokta var. Buradan yukarı atlamak okçuya zor. İlk önce arkadaşlar öndeki lambaya atlamaya çalışın. Ondan sonra buraya atlayın. Ondan sonra buraya atlayın. Okçunun püf noktası bu hani. Yani diğer Warrior'da onu yapabiliriz ama okçu boss'unda direkt karşıya atlamak, şu duvarı şurası atlamak zor. İlk önce bu lambaya atlayın. Şuradaki lambaya. Ondan sonra bu yan duvara geçin. Bu videoda bu kadar arkadaşlar. Bu part 1 olsun. Bunun part 2'si ve part 3'ü gelecek. Çünkü şifreler değişiyor her seferinde. Bu en uzun olan şifreydi. Daha sonraki iki şifre biraz daha kısa olacak. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.